Merhaba.
Herkese tekrardan selam.
Merhaba. Bugün anlat.
Herkese tekrardan selam. Evet. Bugün yine biz Özce'deyiz. Çünkü Özce'yi seviyoruz. Ama gel. <laughs> Lalin çok ayıp falan. Yok be. Gelin gelin.
Beni sevmeyecekler.
Bir şey diyeceğim. Beni gördüğünüz yerde gelin lütfen. Gerçekten çok istiyorum görmeyi. Oo, eziliyordum. Şimdi şöyle Müstesna'ya gidiyoruz. Müstesna'da dedik ki fondü yiyelim. Gerçekten fondüsü çok güzel onun. Cici bebeli falan geliyor. Neyse işte bugünü ben yine vloglayayım dedim. O şekilde yani. O zaman gidelim. Gidelim. Ne yapayım?
Şimdi çok güzel bir şey anlatacağım.
<laughs> Öyle işte.
Öyle işte.
Ben de çok böyle yani ile bitiriyorum. Tam onu konuşuyorduk. Tam onu konuşuyorduk bu sırada. Bu sırada. Böyle yani. Böyle yani.
Perşembe çağıralım mı?
Evet, Perşembe günü çağıralım. Çağır Ece.
Çağırayım mı?
Çağır, gelsinler.
Ama ha?
Perşembe Insta'ya paylaş.
Evet, o zamana kadar yayınlamam. Düşüyordum.
Zaman alamıyorum. Evet, formu terk ederim.
Evet, tatlı bitti.
Seni suçlamam peki. Telefon ne yapsın?
Peki ben şimdi tatlı söylüyor muyum?
Eğitimi Ana Bilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Doruk Engür.
Jüriler.
Fatih Erkoç Sanat Akademi Piyano Öğretmeni Görkem Ediz. Uludağ Üniversitesi Müzik Eğitimi Ana Bilim Dalı Öğretim Görevlisi.
Artık sanırım vlogumu devam ettirme zamanı geldi. Arkadaşlar o günden beri bayağı aslında zaman geçti. Ama o güzel girişi e, kesinlikle harcamak istemiyorum. O yüzden buradan devam ediyorum vloguma. Şu an odada bir tane saat var ve sürekli ötüp duruyor. Neyse bugün şimdi Koru Park'a gideceğiz. Umarım birinizle karşılaşırım ve umarım bu videonun içerisinde olursunuz.
Ee, dediğim gibi bugün Koru Park'a gideceğiz. İşte Zara'ya falan filan gireriz diye düşünüyorum. Bu şekilde yani annemle Koru Park'a gideceğiz. Bugün herhangi bir arkadaşımla buluşmuyorum. Çünkü artık yazlığımıza doğru geçeceğiz buradan. Gözlüğüm. Yolda çekecektim ama kapı tekrar açılıyor. Yolda çekecektim ama e, yolda bayağı güzel uyumuşum. Şimdi yazlığımıza geldik. İşte buradayız. Hatta e, genel olarak direkt Bursa'ya girdiğimiz için şöyle gibi oldu. Amerika'dan yeni geldik gibi hissediyorum. Çünkü hala burası tamamen bir kargaşa. Ama şimdi arkadaşlarımızı falan görmeye gideceğiz. Bu şekilde hala saçım gayet güzel yerinde. Kombinim böyle. O zaman hadi gelin arkadaşlarımızı görelim.
Hayır ya.
Arkadaşlar.
Ege burada.
Hayır, Ali de burada. Arkadaşlar Ali de buradaymış.
Tamam işte Ege'nin evi burası.
Aha, Ege de burada. Ege tıklasam mı acaba? Acaba içeride mi? İçeride galiba.
Ha işte orada bak. Ay yine hiçbir şey gözükmeyecek.
<laughs> Yine hiçbir şey görünmüyor ama olsun, siz alıştınız buna da.
<laughs> Bunun ön kamerası, ön ışığı yok mu ya?
Ali buradaymış. Ali buradaymış ve Ali'nin burada olduğunu bilmiyorduk. Şimdi kapısını çalacağız. Şuna bakın, çok tatlı. Demir. Annesi annesi buradadır. Evet, biz buluştuk. <laughs> Bayağı görünüyoruz ama olsun.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Merhaba, ben geri geldim. Ali burada.
Ali.
Ela orada.
yazlık
Ela.
Ela.
vlog, yazlık vlog.
Ege.
Yazlık vlog.
Yaz...
Kesebiliriz. Ee, şey.
Merhaba.
Tamamen boş bu arada şu anda.
Ha.
E, kimse yok.
Kimse yok.
Biz böyle sokakta takılıyoruz.
Ama biz bize yeteriz.
<laughs> Sokakta.
Gece karanlığında kalitesiz çekimler, kusura bakmayın.
Yolda tabii ki yüz bize yeteriz. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Artık o olacak. Neyse böyle işte şimdi markete gidiyoruz.
Eşya verin. Gelecek mi Ya gelecek mi?
Hadi hadi gidelim.
Çöp atıyorum çünkü
Mert abi kapatmış. Ne yapacağız?
o yüzden demir dışarıdaydı.
Saat on birde.
Valla bu arada gerçekten saat daha on bir. Yok.
Tüh. Tüh.
Abi.
Ah be. Tüh.
Ee, biz iskeleye geldik. Şu an hiçbir şey görünmüyor. Saat tam olarak sıfır sıfır kırk sekiz. Sadece saatimi göreceksiniz muhtemelen. Demir sesini kız. Ha. Şu an saat sıfır sıfır kırk sekiz. Beni göremediğinizi biliyorum. Biz iskeleye geldik. Zaten yazlık böyle boş. Hani insanlar daha gelmedikleri için. Genelde okul işte on yedi Haziran gibi bitiyor. Böyle yani iskeledeyiz. Günaydın. Hemen size bir özet geçiyorum. Dünün özetini geçiyorum. İşte iskeleye gittik. Arkadaşımızın evinde takıldık. Öyle sohbet, muhabbet diyelim. Şimdi işte yarın oldu. Yarın dediğim pazar günü. Ben artık bisiklete çok fazla binmek istediğim için Ali'ye dedim ki Ali lütfen benim bisikletimi yapar mısın? O da şimdi bisikletçi var burada bir tane. Oraya götürmüş bisikletimi Demir'le beraber. Şimdi ben de oraya doğru yürüyorum. Kombinim.
Havuç da alayım yarım kilo. Tamam.
Hem
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Hayır ya, vloguma devam ediyorum da.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi şimdi havuza geldik. Havuza girelim diye geldik de şey, havuz bayağı soğuktu. Bildiğin sıfır, hiç ısınmamış.
Ben konuşayım mı biraz? Ayağımı soktum zaten. Sokmaz olaydım. <laughs>
Ayağımı soktum zaten.
Ayakta zaten. <laughs>
E dalga geçiyorlar. Aa bakın piercing yaptırdım. Ben direkt kendimi gösteriyorum.
Var ya, vlogda vardı işte zaten.
Tamam hadi.
Seni de çekmiştim.
Ha, çekmiş miydin?
Evet evet çekmiştim.
Ha.
Dediğim gibi havuza gel havuza girmeye geldik ama bayağı soğuk. Ben de
İzliyorum. Senin videolarını izliyorum.
yemeğe geldik. Ben fonu şey kapatıcımı dağıtmamışım, ne yapmışım bilmiyorum. Saçlarım da bir garip zaten. Of. Evet. Şimdi yemeğe geldik. Birazdan kameramanım size ortayı orta ortamı gösterecek. Konuşamadım. Ortamı gösterecek.
Demir.
Hanımefendi.
<laughs> Ortam ben miyim?
Ortam Demir. Evet. Bugünümüzü bugünümü anlatayım. Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Gerçekten hiçbir şey yapmadım. Neyse şimdi sipariş vereceğiz. O yüzden see you guys later. İskeleye gidiyoruz.
İşediğimiz için çünkü.
Sağ ol Demir ya. Neyse.
Ya.
<laughs>
Arkadan bir monolog dönüyor zaten. İskeleye gidiyoruz.
Ay bank koymuşlar, nasıl açacağız?
Evet, geçemeyeceğiz. Nasıl açacağız?
Ya.
<gasps> Nasıl açacağız?
Şimdi sahilin do- sonuna doğru yürüyoruz. Ve e, ben eriğimi <laughs> aldım. Erik yiyeceğim şimdi. E, sahilin sonuna doğru yürüyoruz. Sahilde oturacağız. İşte Leyluş, ben, Demir. E, dedikodu, sohbet, muhabbet. Çok güzel ışık bu arada şu an. Gidelim. Gidelim. Evet, son olarak son videonun kısmına geldik. Son olarak e, burada yulaf lapalarımı, yulaf kahvaltılarımı nasıl yapıyorumu çekeceğim. Ve ardından artık videoyu bitireceğim. Ama yulaf tarifini çok istiyorsunuz. O yüzden burada da vermeye karar verdim. Şimdi hemen kullandığım malzemeleri anlatıyorum. Lifalif'in şu şekilde ince öğütülmüş yulafı var bende. Bence bununla kıvamı daha güzel oluyor ince öğütülmüşle. Ondan sonra Pınar'ın böyle bir light sütünü kullanıyorum ve tarçın. Tarçın katarsanız şeker, yani bal gibi şeker katmanıza hiç gerek kalmıyor. Tarçın böyle biraz daha tatlı bir tat veriyor. Bunları böyle güzel kıvam alana kadar karıştırdım. Bu annemle ikimize. Ondan sonra burada kayısılarımı kesiyorum. Geçen gün Lifalif'in granola, şeker ilavesiz granolasını aldım. Bunu deneyeceğiz. Böyle yani. Şimdi süslüyorum ve geliyorum.
Ha, okul gezisi varmış.
Ha?
Okul gezisi varmış.
Ay ne güzel.
Umarım bu videoyu çok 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 beğenerek izlemişsinizdir. Biliyorum benim normal videomdan kısa oldu ama Türkiye'de biliyorsunuz ki biraz uzun video atmak zor. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Kocaman öptüm. Bay bay.